Evet. Hayrimatör mü? Oha! Arkadaşlar yepyeni bir Sadece Eren videosundan da merhabalar, sefalar getirdiniz, hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar kanalımın ikinci videosuyla karşınızdayım. Bugün çok güzel şeyler yapacağız arkadaşlar. Gerçekten bugün çok eğlenceli ama bir o kadar da korkutucu bir içerik çekeceğiz. Rafadan Tayfa, Hayrimatör'ü, Akinator'a soracağız arkadaşlar. Ama nasıl soracağımızı bilmiyorsunuz. Ben de bilmiyorum. Tek tek Akinator'a sorularını cevaplayacağız. Bakalım, ben bir şeyden şüpheleniyorum. Tabi bilebileceğini bilmiyorum ama eğer bilirse hayrimatör bilgisayarımı hacklemiş demektir arkadaşlar. Dün biliyorsunuz ki Hayrimatör'ü aramıştım. Bugün sanki kalktığımda bilgisayarıma oturduğumda bilgisayarda değişik değişik şeyler olmaya başladı. Yok dosyalar açılıyor, bazıları açılmıyor. Sanki böyle Hayrimatör'ü aratmadığım halde Google'da sürekli hayrimatör çıkıyor arkadaşlar. Ben de düşündüm ki hayrimatör acaba bilgisayarımı hackledi mi? Akinator'a başvuracağım. Bakalım Akinator'a Hayrimatör'ü soracağız arkadaşlar. Eğer ki Akinator Hayrimatör'ü bilirse gerçekten bu bilgisayarım benim hacklenmiştir. O zaman onun canını okuyacağız arkadaşlar. Ona da bakacağız artık nasıl yapacağız bilmiyorum ama sizlerden de yardım ve destek isteyeceğim. Tabii ki de tek başıma bunun üstesinden gelemem. Şimdi hazırsanız Hayrimatör'ü soralım arkadaşlar. Bakalım bilebilecek mi? Haydi. Bu arada videoya geçmeden önce lütfen kanalıma destek olmayı unutmayın. Bu benim için çok önemli. Kanalımı daha yeni açtım. Bu video çekerken şu an otuz abonem var. Bunu inşallah bir hafta içerisinde bin abone, bir ay içerisinde on bin abone yaparız. Belki de yüz bin yaparız arkadaşlar. Bunu tamamıyla siz sağlayacaksınız. Neyse, lafı fazla uzatmadan şimdi videomuza geçelim arkadaşlar ve hızlı bir şekilde Hayrimatör'ü Akinator'a soralım. Evet arkadaşlar, şimdi Akinator'a girdim. Görüyorsunuz ekranda Akinator'um var. Şuradan oynaya basınca hızlı bir şekilde oynayacağız. Selam, ben Akinator. Gerçek veya hayali bir karakter düşün. Onu tahmin etmeye çalışacağım diyor Akinator. Gel bakalım gerçekten bilebilecek mi arkadaşlar? Hayrimatör'ü soracağız. Şimdi oynamaya geçelim bakalım. Karakterin Türk mü? Arkadaşlar hayrimatör Türk mü? Tabii ki de Türk. Yani yabancı olduğunu düşünen varsa yorumlar kısmına yazsın. Ama ben Türk olduğunu düşünüyorum. Evet. Karakterin erkek mi? Ee, hayrimatör erkek arkadaşlar. Kadın değil. Ya da cinsiyeti belli olmayan bir şey de değil. O zaman karakteri erkek mi? Evet'e basmak istiyorum arkadaşlar. Karakterin YouTube'dan mı? Yani aslında karakterim hem çizgi film hem sinema filmi. Aslında sinema filminden ama YouTube'da da bir sürü videosu var. Evet mi diyelim, hayır mı? Ben bunu bir düşünmem lazım ama ne diyeceğimi bilemiyorum şu an. Ben evet diyorum arkadaşlar. Çünkü ben karakterim YouTube. Hayır arkadaşlar. Aslında YouTube'dan değil. Ben hayır diyeceğim. Evet, bir anda değiştim şu an. Karakterin otuz yaşından büyük mü? Hayır. Hayrimatör kaç yaşında arkadaşlar? Ama büyüklük olarak büyük aslında. Fakat yaş olarak küçük. Evet. Yaş olarak küçük olduğu için hayır diyorum. Karakterin seni tanıyor mu? Arkadaşlar aslında karakterim beni tanıyor. Yani dünkü biliyorsunuz, dünkü attığım videoda artık beni tanıyor. Hatta evime basacaktı. Birazcık kavga etmiştik biliyorsunuz, görüntülü konuşamadık ama sesli konuşmuştuk Hayrimatör'le. Ama ben bilmiyor yapacağım çünkü unutmuş olabilir. Hani seni tanıyor mu derken ben hayır diyeceğim arkadaşlar. Beni tanımıyor hayrimatör diyeceğim. Karakterin futbolcu mu? Arkadaşlar hayrimatör futbolcu değil. Yani normal birisi.
Karakterin dizi oyuncusu mu? Güzel soru. Arkadaşlar karakterimiz dizi oyuncusu mu, film oyuncusu mu veya başka bir şey mi? Karakterimiz dizi oyuncusu değil arkadaşlar. Hayır, diziyle alakası yok yani. Bilmiyor muyuz? Hayır, yani diziyle alakası yok karakterimizin. Karakterin gerçek mi? Bu arada yeni gözlüğüm nasıl arkadaşlar? Gözlüğümü de takmak istiyorum. Karakterin gerçek mi? Ha, güzel soru. Arkadaşlar ben karakterimizi dizi... Yani ben hayır diyeceğim ya. Ben inanmıyorum. Gerçekten Hayrimatör'ün gerçek olduğuna inanmıyorum arkadaşlar. Ama gerçekte arkadaşlar geliyor. Ben buna ne diyeceğimi bilmiyorum arkadaşlar. Sizce ne diyelim? Böyle A mı B mi yapalım? Bence hayır yapalım arkadaşlar. Karakterimiz bir çizgi filmden mi? Evet, aslında Hayri yani Rafadan Tayfa'dan. E, Rafadan Tayfa'da bir aslında çizgi film olduğu için bu sorunu evet diyebiliriz aslında. Karakterin kız kardeşi var mı? Arkadaşlar Hayrimatör'ün kız kardeşi var mı? Yani Hayri'nin var. Hayri'nin kız kardeşinin ismi neydi bilmiyorum şu an ama şuraya bir yere yazarım. Hayri'nin kız kardeşinin ismi neydi arkadaşlar? Ben unuttum şu an. Yorum kısmına lütfen yazar mısınız? Kız kardeşi var mı? Hayrimatör'ün yani aslında o robot ama evet yapıyorum arkadaşlar. Karakterim sıkça şapka takar mı? Arkadaşlar Hayrimatör şapka takıyor muydu? Ben bir dakika Google'a hemen bir Hayrimatör yazacağım. Zaten yazmışım. Hiçbir şekilde şapkası yok arkadaşlar. O zaman hayır yapıyorum. Karakterin Medal of Honor, Allied Assault falan filan. Oyunla alakası yok arkadaşlar Hayrimatör'ün. Hayır diyorum. Ne? Karakterin Rafadan Tayfa'dan mı? Ben tam diyecektim ki Hayri bu bilgisayarı, Hayrimatör bu bilgisayarı hacklememiştir diyecektim. Bilemez diyecektim. Çünkü çok soru sormaya başlamıştı. Ama bu nasıl olur? Karakterin Rafadan Tayfa, Tayfa'dan mı dedi arkadaşlar. Bunu nasıl bilebildi? Rafadan Tayfa'dan mı arkadaşlar? Evet. Evet diyorum. Karakterin bir robot mu? Evet. Yani Rafadan Tayfa'daki hali evet değil ama diğeri evet. Karakterin robot mu? Evet. Hayrimatör mü? Hayrimatör Rafadan Tayfa. Oha! Fotoğrafına bakın arkadaşlar. Fotoğrafına bakın, dev bir Hayrimatör yayınladılar. Bunu nasıl yapabildi? Nasıl bildi arkadaşlar? Oha! Oha! Hayrimatör Rafadan Tayfa. Evet yani arkadaşlar harika. Bir kere daha doğru tahmin demiş. Rafadan Tayfa'dan olduğunu bildi Hayrimatör'ü. Yani bana sorduğu sorulardan aklımda sadece Hayrimatör'ü tuttum arkadaşlar. Nasıl bilebilir bunu? Gerçekten şu an şoklar içerisindeyim. Hayrimatör'ü şu an bilemiyor olması lazım arkadaşlar. Bu bilgisayarı Hayri hackledi mi yani? Bu Hayrimatör gelip bu bilgisayarı nasıl hacklemiş olabilir? Ama ben ona yapacağımı biliyorum. Bence Hayrimatör gerçekten bu bilgisayarı hacklediğini artık düşünüyorum. Bunu bilebilmesi gerçekten zor. Akinator yani yeni çıkan karakteri yani Hayrimatör'ü bilemez arkadaşlar. Buna bir tek destek, bir tek buna Hayrimatör bilgisayarımı hacklediyse bilir. Yani ben gerçekten gözlerimi az önce göremiyordunuz ama şoklar içerisindeyim. Nasıl bildiğini hala anlamış değilim. Bence bu videoyu burada kapatalım arkadaşlar. Yoksa Çok sıkıntı şeylere gireceğiz. Bakalım diğer videoda neler yapacağız ama ben bütün Rafadan tayfayı toplayıp, bütün arkadaşları toplayıp Hayrimatör'ü yeneceğimizi düşünüyorum. Çünkü Hayrimatör'le düşman kesildik ya. Gelmiş bizim bilgisayarımıza eklemiş. Abi böyle bir şey mümkün mü? Bu ne demek yaparsın Hayri? Bak buradan bu videoyu izliyorsan Hayrimatör, seni çok pis yaparım oğlum bak. Bak benimle uğraşma, biz Bayrampaşa çocuğuyuz. Biz Eren Kıştan'ız. Biz sadece Eren'iz arkadaşlar. Bu arada diğer kanalıma abone değilseniz arkadaşlar Eren Kıştan kanalına abone olabilirsiniz. Bu sadece Eren kanalı, farklı bir içeriklerimi sundu. Arkadaşlar ben gerçekten korkmaya başladım. Bu videoyu burada kapatıyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Ben inanılmaz derecede şoklardayım. Siz de şok içinde kaldıysanız arkadaşlar lütfen yorum kısmında belirtin. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yakında çok güzel çekilişlerimiz var. Ama önce bu sorunu çözmeliyiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Arkadaşlar bu arada her videoya yapılan yorumları bir sonraki videoda sırasıyla göstereceğim arkadaşlar. Ama en beğendiğim beş yorumu göstereceğim. O yüzden bu videoya güzel güzel yorumlarınızı yazıp diğer videoyu bekleyin arkadaşlar.